Merhaba değerli dinleyiciler. Bugün 26 Mart 2023. Independent Türkçe için hazırladığım Afrika Zamanı podcast programına hoş geldiniz. Her hafta pazar günü 5 dakikada Afrika gündemiyle karşınızda olmaya devam ediyorum. Bu hafta Afrika'nın kuzeyinden güneyine, doğusundan batısına birçok gelişmeyi sizlere aktaracağım. Hazırsanız başlayalım. Sahel'de terörden ölenlerin sayısı yüzde 2000 arttı. 2023 Küresel Terörizm Endeksine göre dünyada terörden en çok etkilenen 10 ülkeden 4'ü Burkina Faso, Kamerun, Çad, Gambiya, Gine, Mali, Moritanya, Nijer, Nijerya ve Senegal'i kapsayan Sahel bölgesinde yer alıyor. 2011'de endeksin 113. sırasında yer alan Burkina Faso, 2022'de Afganistan'ın ardından dünyada terörden en çok etkilenen ikinci ülke oldu. Endekste Mali 4. Nijerya 8. ve Nijer 10. sıraya yerleşti. Endekse ilişkin hazırlanan raporda 2022 yılı boyunca 163 ülkede meydana gelen terör olayları incelenirken terör faaliyetlerindeki eğilimlerin gerekçeleri sıralandı. Yaklaşık 135 milyon kişinin yaşadığı Sahel'de darbelerin yarattığı siyasi istikrarsızlık, kötü yönetişim, etnik kutuplaşma özellikle Mali ve Burkina Faso'daki DAEŞ ve El-Kaide bağlantılı grupları güçlendirdi. Kenya'da petrol krizi. Kenya Devlet Başkanı William Ruto, petrol kartellerini Kenya'daki yakıt kıtlığına neden olan dolar krizinin sorumlusu olarak ilan etti. Bu duruma çözüm olarak petrol alımında yerel para birimi olarak Kenya şilinini kullanacaklarını açıkladı. Petrol krizinin temel sebebi olan dolar krizine dair konuşan Başkan Ruto, dolar istifleyenlerin yakında zarara uğrayabilecekleri konusunda size ücretsiz tavsiye veriyorum dedi. Freddy kasırgası 500 bin kişiyi etkiledi. Malawi'deki Freddy kasırgasından ölenlerin sayısı 500'ü geçti. 12 Mart'ta Güney Malawi'yi vuran fırtınadan bu yana 500 binden fazla insan yerinden oldu ve 100 binden fazla ev yıkıldı. Ulusal Meclis Sözcüsü Hara, Freddy kasırgasının etkisini hayal edilemez boyutta bir felaket olarak nitelendirdi. Etki, insan hayatının korkunç kaybının ötesine geçiyor dedi ve yardım taleplerini yeniledi. Kasırga 76 kişinin öldüğü ve 33 binden fazla evin yıkıldığı komşu Mozambik'i de etkiledi. Hotel Ruanda kahramanına af çıktı. Ruanda Adalet Bakanlığı, Hotel Ruanda filminde kahraman olarak tasvir edilen muhalif Paul, Cumhurbaşkanı Kagame'nin af çıkarması sonrasında serbest bırakılacağını duyurdu. 68 yaşındaki Paul, Eylül 2021'de yargılandığı bir davadan ceza almıştı. Mahkumiyeti Ulusal Kurtuluş Cephesi isyancı grubu tarafından 2018 yılında Ruanda'nın güneybatısında 9 sivilin hayatına mal olan terör eylemleriyle ilgiliydi.
Ruanda Temyiz Mahkemesi savcılığın yaptığı başvurunun ardından geçen sene Nisan ayında Paul'ün 25 yıl hapis cezasını onamıştı. Adalet Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada cezanın af talebi değerlendirildikten sonra Cumhurbaşkanlığı emriyle hafifletildiği belirtildi. Hükümet aftan yararlananların benzer nitelikteki suçları tekrar etmeleri halinde hafifletmenin iptal edileceği konusunda uyardı. ABD Dışişleri Bakanı Ruanda ziyaretinde Kagame ile Paul'un yargılanması ve hapsedilmesi konusunu görüşmüştü. Ruanda, İngiltere'den gönderilecek göçmenler için konut inşa ediyor. İngiltere İçişleri Bakanı Ruanda'ya yaptığı gezi kapsamında İngiltere'den sınır dışı edilen göçmenler için inşa edilecek konutların temel atma törenine katıldı. İngiltere İçişleri Bakanı 500'den fazla konutun yapılacağı tesis için Ruanda'da mültecileri barındırma ve ülke çapında binlerce kişiye insani destek sağlama kapasitesini arttırmak için atılmış büyük bir adım ifadelerini kullandı. Bakan, İngiltere ve Ruanda'nın göçmen anlaşması için birçok ülkenin benzeri görülmemiş sayıda düzensiz göçmenle boğuştuğu küresel bir göç krizi var. İnsani, şefkatli, adil ve dengeli bir çözüm bulma konusunda bu ortaklığa içtenlikle inanıyorum şeklinde konuştu. İngiltere ile Ruanda, Nisan 2022'de yasa dışı göçmenleri Ruanda'ya göndermek için bir anlaşma imzalamıştı. İngiltere bu anlaşma için Ruanda'ya 146 milyon dolar ödeyecek. Etiyopya, isyancı Tigray Partisi'ni terör listesinden çıkarttı. 2 yılı aşkın süredir iç savaşın devam ettiği Etiyopya'da barışı sağlamak adına önemli bir adım atıldı. Etiyopya parlamentosu Tigray Halk Kurtuluş Cephesi'ni terör örgütleri listesinden çıkarttı. Etiyopya hükümeti ile Tigray isyancıları geçen yıl Güney Afrika'da barış anlaşması imzalamıştı. Anlaşmanın en kritik hükümlerinden birisi de Tigray Partisi'nin terör listesinden çıkartılmasıydı. Hükümet güçleri ile Tigray isyancıları arasındaki savaş Kasım 2020'de patlak vermişti. Tigray çatışması Kasım 2020'den bu yana binlerce kişiyi öldürdü ve milyonları yerinden etti. Birleşmiş Milletler raporuna göre yerinden edilenlerin sayısı 2.75 milyon olarak paylaşıldı. Geçtiğimiz hafta Afrika'da öne çıkan gelişmeleri 5 dakika süreyle sizlere aktardım. Haftaya görüşmek dileğiyle esen kalın.